Şöyle siyah. Siyah saç yok, dur. Öyle yazılıyordu. Evet. Şimdi. Bu varmış. Bu da güzel. Oo, bu tam bana benziyor. Oha, ben kendime bu kadar benzetememiştim ya. Bu kadar benzeyemez. Oley. Ne istiyorsun yazayım? Ne? Bu ne ya? Burada hiç güzel şey yok. Hadi yazalım. Hadi. Bak ya. Yazdım. Daha kısa olsaydı olurdu. Şöyle uğraşamam senle yazdım. Aba, bunun tam aynısı. Tam aynısı. Tamam. Sonra yüzlerde bildiğiniz şu olur. Yok değil. Ya da böyle oldu.
Okay.
Şöyle. Tamam, oldu. Böyle. Benim gerçek halim böyle arkadaşlar. Çok iyi. Biraz kirpik uzun olsaydı olurdu. Çünkü kirpiğim çok uzun. Uzun. Pardon. Gözlüklü olsaydım nasıl olurdu? <laughs> Ne yapsam? Neyse gezelim.